Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz. Yayınımıza geçmeden önce kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda videonun başında bulunan şirketin analizine başlayacağız ama biz bu analizleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe yani hafta içerisinde üyelerimizin özel istekleri üzerine yorum yapmaktasınız ve biz de bu şirketleri anlık canlı olarak paylaşmaktayız biliyorsunuz ki hafta içerisinde. Bu yayınları zaten paylaştık biz. Bunlara üyelere özel 2024 başlığı altında ya da özel Twitter hesabımızdan bunlara ulaşabilirsiniz zaten. Şimdi vakit buldukça ise editörümüz bu yaptığımız yayınlar içerisinden tek tek bunları sizler için, yani üyemiz olmayan bütün takipçilerimiz için bir kez daha paylaşacağız ve herkesin ulaşması için editleyerek kanalımıza yüklemeye başlayacağız. Bu yüzden dediğim gibi siz de eğer üyelerimizle birlikte anlık hem istediğiniz şirketlerin analizlerini ve gecikmesiz görmek istiyorsanız üyelere özel 2024 takip listemizi, oynatma listesi takip edebilir ve Twitter hesabı üzerinden de linkleri takip ederek oradan yayınları kaçırmayabilir ve bu şekilde gecikmesiz anlık bu yayınları zamanında izleyebilirsiniz. Her gün biz güncel analizleri paylaşmaktayız tabii ki de ama dediğim gibi yani yayınlar bittikten sonra tek tek bütün takipçilerimize de bu yayınları paylaşıyoruz ama biraz zaman geçiyor çünkü editörümüz tek tek bunları ayarlayıp editleyip tek tek kanalımıza yüklemeye başlıyor. Bu editler bittikten sonra sizlere yükleniyor. İşte bu videomuzda o şekilde 3 gün önce paylaşıldı canlı yayın olarak ama dediğim gibi editler daha yeni bitti. Şimdi sizlere de paylaşıldığında ifade edelim. Bunu da ayrıca bilgilendirmesini yapalım. Sağ alt köşede yayınların ne zaman yapıldığını zaten tarihini ve saatini her zaman görebilirsiniz diye de ayrıca bilgilendirmiş sizlere de bu konuda olayım. Dediğim gibi siz bu yayınları anlık ve gecikmesiz görmek istiyorsanız takip edebilirsiniz kanalımızın oynatma listelerini ve Twitter hesabını, oradan hepsine tek tek anında ulaşabilir ve özel isteklerle yorum yaptığınız şirketlerin analizlerini bizden talep edebilirsiniz diyelim. Şimdi birlikte yayınımıza başlayalım.
Şimdi devam edelim. Megmat ile Mega Metal şirketimiz tarafında ise kritik bölgelere doğru ilerleyiş başladı. Artık sınır bölgelerdeyiz. Çok hoş gözükmüyor tabii ki de. Bundan biraz bahsedeceğiz. Bunun sebebi ise şirkette yavaş yavaş oluşmaya başlayan hem RSI'deki maalesef bir zayıflama eğilimi. Bu bir. Bu çok iyi gözükmüyor. Yani sürekli olarak şirketin fiyatları sonuçta buradayken de aynıydı. Buradayken de bu şirket 54 liraydı. Buradayken de, buradayken de ve yine de 54'lü fiyatlarda değil mi? Yani hep 54-55 fiyatında gözüküyor. Şubat ayından bu yöne aslında inceleyip baktığınızda hep bu bölgelerde bu şirket. Ama arka plana bakarsanız RSI buradaydı. Buraya indi, buraya indi, buraya indi, buraya indi. Yani biz bu noktalardan baktığımızda bak bu noktalardan, buralardan 54'tük, hala 54'üz ama güç öyle demiyor. İşte bu bizim için baktığımızda ilk zayıf sinyal oluyor sevgili dostlar. İlk nokta buradaki RSI'deki maalesef zayıflama eğilimidir. RSI'nin aynı zamanda 50 liranın altına iniyor olmasıdır. Bunlar ilk iki güç kaybının göstergeleri. Bunun yanında şirketin 20 günlük ortalamasını aşağı patlatıyor olması da hoş olmamış. Bir önceki videomuzdaki yayınımızda ne demiştik sizlerle birlikte? Çağdaş Elektrik'te 20 günlük hareketli ortalamasının üzerine ise bir şirket yukarıya, altındaysa da aşağıya zayıflamaya doğru bizi itebilir demiştik. İşte bugün baktığımızda Megmat şirketi 20 günlük hareketli ortalamasının altında gözüküyor farkındaysanız. O halde düşen bandı takip ediyoruz. Düşen bant da oluşmuş bakın mesela. Bu bant aşılması lazım değil mi? Yani bakıyorsun bakın bir geri çekilmiş. 2, 3, 4 geri çekilmiş. Yani gördüğünüz üzere bu nokta aşılamıyor Megmat'ta. Demek ki aynı zamanda burası ne yapmamalı? Aşılmalı. Bu da yok. Bunun da altında. Bu fiyat nedir diye sorarsanız eğer bu fiyat şirket tarafından 60 62 aralığına denk geliyor. Bunu takip ediyoruz. Bu fiyatlar. Bu da yok. Yine takip ettiğimiz diğer bir fiyat ise şirketin trend desteği olacak. Şu bölge aralığı. Görüyor musunuz? Yani şu bölge aralığı çok önemli. Bu bölge patlarsa artık geriye son 5. parametre kalmış oluyor. Bu da kırılırsa bizi tutacak ne kalacak geriye? Bakın şimdi düşünün. Bak buradan 1, 2, 3, 4, 5 görüyor musun? Demek ki bu nokta ne yapmamalı? Patlamamalı aşağı doğru. Bu nokta nedir? Fiyatlama. Bakın 52 liranın altına inmesin. Her zaman 53 üstü fiyatlasın diyeceğiz. Eğer gider Megmat 52-54 gibi rakamlarını altına salarsa zaten şu an 4 tane parametre zayıf, doğru mu? 20 günlük ortalaması düşen trende RSI zayıflığı ve aynı zamanda 50 liranın altına inmesiyle 1 geldi yok, 2 geldi yok, 3 geldi yok, kapıya dayandı şimdi şirket. Eğer buradaki bölgeyi aşarsa biz daha ne anlatabiliriz? 52'nin altına iner ve 54 üstü kapatamazsa momentum kaybedişi zaten vardı. Zaten şirket zayıflıyordu. Bozulmaya başlamaz mı? Bozulur. Doğru mu? Yani ne olur bu sefer şirket 52 patlatınca zaten bundan üstüne de 5. parametre gelir. O da patlayınca dersin ki bizim trend de patladı. Bundan sonraki dönemde demek ki destek anlatmaya devam edeceğiz dersin. Bu da hep aşağı yönlü eğilim anlamına gelir. Örneğin gap kapatma iner şirket 49.850 bölgesine doğru bu olabilir. Yine şirket aşağı doğru bu sefer inebilir ve bu eğer 50 işte ne demiştik 52 bandı eğer patlarsa, yani şuradaki trend desteğinden bahsediyorum. Yani 52'nin patlamasından kastım aynı zamanda bu. İşte bu sefer bu bölgede patlamış olur şirket 6. parametre. Bu da patlarsa bu sefer şirket 49.850 50'nin dışında aynı zamanda o zaman risk artar, 45'lerde ortaya çıkabilir. Var yani risk. Bu yüzden 52 patlamamalı Megmat'ta, bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explorer üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.